Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir model tasarladım arkadaşlar. Sizlerin de beğeneceğini umdum. Öncelikle modelimi göstermeden önce ip numaralarımı vermek istiyorum. Altın Başak 197 numara bir ipimiz var arkadaşlar. Böyle çok uçuk bir yeşil. Gerçekten güzel bir rengi var. Yine böyle bir yeşil kullandım. 729 numara. Bu Leylak marka. Yine Altın Başak 144 numara kahve bir ipimiz var. Bir de sarı kullandım. 672 numara. Bu da yine Altın Başak. Hemen modelimi de göstereyim arkadaşlar. Gerçekten farklı, değişik bir model oldu. Alt batlısını 3 zincir ile yapmıştım. Şöyle başlangıç kısmından zaten direkt modelimize başladım arkadaşlar. Yapımı gerçekten çok kolay ve böyle çok hoş oldu. Modeli dilerseniz desenli yazmalarınızda da uygulayabilirsiniz. Tek renk yazmalarınızda da. Hemen şuradan yine modelimizin yapımına başlayalım. İpimizin sabitlemesini yaptıktan sonra arkadaşlar 7 tane zincir çektim. 6 ve 7. Çektiğim 7 zincirimi arkadaşlar şöyle hemen sıradaki tığ battısının içinden kapatıyorum. Bu şekilde sabitledik. 7 zincirimizi çektik. Tekrar 7 tane zincir çekiyorum. Yazmamızın hemen şöyle tersini çeviriyoruz. Buradan şöyle ortalayıp bu 7 zincirimizi tekrar kapattık. Bu şekilde. Tekrar 7 zincir çekiyorum. Yazmamızın düz kısmını çevirdik. Şimdi de buradaki 7 zinciri ortalayıp arkadaşlar şöyle tam kenar kısmından kapatıyorum. Bakın. Kenarından sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yine 7 zincirimi çektim. Yazmamızı çevirdik. Yine bunun şuradaki en kenar kısmından bu şekilde sabitledik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 zincirimi çekiyorum. Yine buradan karşı tarafın en uç kısmından sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 zincirimizi çektik. Tekrar bu karşıdan hemen bir sık iğne ile kapattık. Böyle devam ediyor arkadaşlar yapımı. Son 7 zincirimi çekiyorum.
Yazmamızın düz kısmını çevirdik. Yine bunun uç kısmından sabitledik. Bu şekilde toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 kez de dönmüş olduk arkadaşlar. Şimdi burada tığımın üzerine 5 kez doladım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. tığ battısından veya 5.'den hangisinden isterseniz aradaki mesafeyi kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Sabitlemesini yaptım. Önce bir ve diğer bütün ilmeklerimi ikişer ikişer toplayarak bitiriyorum. Bu şekilde yaptık. Biraz bulanık mı sanki, şöyle düzelteyim arkadaşlar. Netlik kazansın. Evet. Yaptıktan sonra burayı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yine zincirimi çekip buradaki trabzanın altından kapattım. Kalan yerimizi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane sık iğne ile doldurdum arkadaşlar. Şuradan hemen burayı da sıradaki bu tığ battısının içinden kapattım. Bu şekilde yaptık. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısına geçiş yaptım. Yine burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 zincirimi çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincirimizi çektik. Yazmamızın ters kısmını çeviriyoruz. Hemen bunun uç kısmından şöyle ortaladık ve kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Döndük. Yine karşının uç kısmından sabitledik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Döndük. Yine buradan kapattık.
7 zincirimi çektim. Dönüyoruz. Hemen karşıdaki en uç kısımdan sabitledik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Döndük. Yine uç kısımdan kapattık. Son 7 zincirimi çekiyorum. Döndük arkadaşlar, yine buradan sabitledik. Burada tamamlandıktan sonra yine 5 kez tığımızın üzerini doladık. Buradan 4. tığ battısından sabitledik. Önce 1, 2, 2, 2 ve ikişer olarak ilmeklerimizin hepsini toparladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 zincirimi çektim. Buraya bir yuva oluşturduk motifimizi yapmak için. Devamında hemen burayı sık iğne ile dolduracağız. 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 taneyi yaptık. 11.'yi de hemen sıradaki tığ battısından sabitledik. Bir zincir çektik. Bir tığ battısı atladık. Ve devamında yine burayı anlattığım şekliyle alt kısmını devam edeceğiz arkadaşlar. Gerçekten kolay ve hızlı ilerleyen bir model. Şimdi hemen bir tane çiçeğinden göstermek istiyorum. Yine yeşil ipimle devam edeceğim. İpimizin sabitlemesini yapalım. Buradaki 7 zincirimiz yuva yapmıştık arkadaşlar. Bunu içinden kapatıyorum. İpimi sabitledim. 10 tane zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 zincirimizi yine hemen yanından sabitledik. Bu şekilde yaptık. 10 zincirimizi çektik, kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yine 10 zincir çektim. Şöyle yazmamızın tersini çeviriyoruz. Şuradaki 10 zincirimizi orta kısmından arkadaşlar burayı sabitledim. Yine 10 tane zincir çekiyorum. Onu da bir diğer taraftan yine yuvamızın içinden sabitliyorum.
Evet. Bu şekilde sabitlemeyi yaptık. Şimdi 1 2 zincir çekip hemen şöyle düzünü çevirdik. Ve zincirimizin altından kapatıyoruz arkadaşlar. Kapattık, 1 oldu. 2 zincir çektim. Kapattım 2. 2 zincir çektim. Kapattım 3. 2 zincir çektim. Kapattım 4. 2 zincir çektim, kapattım 5. 2 zincir çektim, kapattım 6. 2 zincir çektim, kapattım 7. 2 zincir çektim, kapattım 8. 8 tane bu şekilde ikişer zincir ile 10 zincirimizin içini doldurduk. Bir tane de şuradan sadece boş batacağım arkadaşlar. Bu 10 zincirimizin ortasından buraya bir tane boş battık. Yine 2 zincir çekiyoruz. Bu taraftaki kalan 10 zincirimizin içini dolduracağız. Şurayı tekrar bir yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle yaptık. Hemen 2 zincirimi çektim ve 10 zincirimizin içinden sabitledik. Burayı da toplamda 8 tane doldurarak modelimiz tamamlanıyor. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane de burayı bu şekilde doldurdum arkadaşlar. Bir tane de bu yuvamızın içinden sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çektim. Modelimiz oluştu. İpimizi koparalım. Bakın. Kalp motifimiz de oldu arkadaşlar. Gerçekten hem kolay hem de hızlı ilerleyen güzel bir model oldu. İplerimin temizleyeyim hemen. Dediğim gibi desenli yazmalarınıza da yapabilirsiniz. Tek renk yazmalarınıza da. Ben genelde tek renk çalıştığım için arkadaşlar modellerimi de tek renge çıkarıyorum. Evet.
Modelimiz oluştu arkadaşlar. Ütüye de gidebilen hoş, kolay bir model. Renkler de çok yakıştı gerçekten. Çok güzel uydu. Kullanmak isterseniz ip numaralarını da vermiştim arkadaşlar. Kalpleri şu şekilde yanda tutabilirsiniz. Ya da düz de tutabilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde ütüsünü de yapabilirsiniz arkadaşlar. Her iki taraflı da bence hoş olur. Evet. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Arkadaşlar, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz videonun altındaki abone ol kısmından basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet. Beni dinlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.